Merhabalar herkese. 8. sınıflar daire grafiği veri analizi konulu dersime hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine istek üzerine gelen soruları çözeceğim. Elimden geldiğince faydalı olmaya çalışacağım. Nereden aldığımı da açıklamalar kısmında belirteceğim her zamanki gibi gençler. Hemen başlayalım çözmeye. Evet, İstanbul ilinin Ocak ayının ilk haftasındaki günlük ortalama sıcaklık değerleri verilmiş. Karşımızda 5 günün durumu var. Yukarıdaki tabloda İstanbul ilinin Ocak ayının ilk haftasında günlük ortalama sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre bu tablodaki sıcaklık artış ve düşüşlerini göstermek için en uygun grafik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Biliyorsunuz sıcaklık değişkenlik gösteren bir veridir. Değişkenliğin çok olduğu verilerde çizgi grafiğini kullanmak en uygundur. Derslerde de bahsetmişizdir bundan. Net bilgilerde sütun grafiği değişkenliğin az olduğu. Daire grafiği bütünün parçalarını göstermede uygun bir grafiktir. Çetele tablosunun grafikle alakası yok. Biliyorsunuz sayarken yapıyoruz onu. 4 çizgi yapıyoruz. 5.sini yatay çiziyoruz. Değişkenliğin çok olduğu grafiklerde ne kullanılır? Özür dilerim, verilerde ne kullanılırmış? Çizgi grafiği doğru cevap olacaktı. Yukarıdaki grafikte bir maratonda koşan sporcu sayısı ve bu sporcuların maratonu tamamlama süreleri verilmiştir. Bu maratonda koşan sporcu sayısı maratonu tamamlama süresine göre daire grafiğine döküldüğü zaman en hızlı koşan kişi sayısının gösterildiği merkez açı kaç derecedir demiş. Böyle tablo verilip sütun grafiği verilip tablo, sütun, çizgi bunları verip daire grafiğine dökmenizi istenildiğinde ilk yapmanız gereken şey toplamı bulmak olacak gençler. Toplama şöyle kalbimi bıraktım. Şimdi burada toplam kaç sporcu var? Sporcu sayısını soldaki dikey kolda, koşma süresinde yatay kolda bahsetmiş. Dolayısıyla biz toplamı dikey kola bakarak görebiliriz. 5 saniyede koşan 3 kişi var. Şöyle kişi diye yazalım. 10 saniyede koşan 2 kişi var. 20 saniyede koşan 5 kişi var. 30 saniyede koşan 4 kişi var. 40 saniyede koşan 6 kişi var. Evet, sağ taraftan anlaşılan üzere koşan sayısını buradan bulabiliriz. 3, 5, 10, 14, 20 kişi var. Daire grafiğinde açıların tamamı hep 360 dereceye gideceği için 20 kişininki 360 derece ise biz buradan bir kişiye düşeni bulabiliriz. 360 ile 20 arasında bir ilişki var.
18 derece. Yani biz şunu anlıyoruz. Burada bir kişiye 18 derece düşüyor. Peki en hızlı koşan nasıl yorumlayacağız? En hızlı koşan demek süresi en kısa olan demek. Yani 2 saniyede özür dilerim 2 dakikada koşanlar değil mi? 3 dakikada koşma süresi özür dilerim 10 dakika olan var. Tamamen şu kola bakıyorum. 5 dakika olan var. 20 dakika olan var. 30 dakika olan var. 40 dakika olan var. Koşma süresi en az olan, yani bu ne demek oluyor? Maratonu tamamlama süresi en az olan en hızlılardır. Yani 5 dakika olanlara bakacağız. Kaç kişiler? 3 kişiler. Bizde bir kişi kaç dereceydi? 18. Yani kişi sayısını 18'e çarptığınız açısını bulmuş oluyorsunuz. O zaman biz de 3 kişiyi 18'e çarparsak 3 çarpı 18 merkez açımız 54 derece olacaktır. Evet, yukarıdaki tabloda düzenlenen bir olimpiyatta kız ve erkek öğrencilerin yüzme, voleybol, atletizm ve basketbol spor dallarındaki yüzde başarıları ile ilgili bir grafiktir demiş. Evet, karşılaştırmak için en uygun grafik sütun grafiğidir çocuklar. Unutmayın, başarı yüzdelerini karşılaştırmak istiyorsak, ortalamaları karşılaştırmak istiyorsak sütun grafiği kullanacağız. En iyi yol karşılaştırmada sütun grafiğidir. Burada çizgi grafiği biliyorsunuz değişkenliğin çok. Değişkenliğin çok olduğu verilerde, yani sıcaklık gibi, para piyasaları, işte para durumu, altın, kalp grafiği, bunları karşılaştırma ihtimalimiz bu verileri çok olmadığı için, değişkenlik çok çünkü. Çizgi grafiği kullanmak uygun değildir. Daire grafiği bütünün parçalarını göstermede uygundur. CTRL tablosu grafik değildir zaten çocuklar. Bu sütun grafiği derken, ikili derken işte kızlar, erkekler kastettiği ikili o oluyor. Karşılaştırmaya en uygun olan başarı karşılaştırmada, not ortalaması karşılaştırmada, kız erkek sayısı karşılaştırmada en uygun olan sütun grafiğidir. Evet. Daire grafiği verilmiş. Diğer açısı verilmeyen hemen bulalım. Mutfak açısı 150 derece. Kira 90 derece. Faturalar 60 derece. Toplarsak 300 ediyor. Tamamı kaç dereceydi? 360. 360 dereceden 300 derece çıkartırsanız diğer masraflara düşen açı 60 derece oluyor. Buna göre aylık 6000 lira kira ödediğine göre diyor. Bir kere daire grafiklerinde ilk bakmanız gereken şey toplam verilmiş mi verilmemiş mi? Toplam bulunması mı isteniyor? Bunu fark etmeniz gerekiyor. Eğer onunla ilgili bir durum yoksa ikinci bakacağınız şey cümle olarak, sayı olarak kimi vermiş? Sayı olarak verdiği kişi kiranın parası. O zaman biz kiranın açısıyla ilgileneceğiz. Kiranın açısı 90 derece. 90 dereceninki 6000 TL ise kimi soruyor? Faturaları diyor. Faturalar kaç derece? 60 derece.
Evet, burada diğeri sormamış. Faturalar baktık buradan. Şimdi 90 ile 6000 arasında bir ilişki var aslında. Hani bunu göremiyoruz diyenler varsa da o zaman da doğru orantının nasıl bulunduğunu size anlatalım. Derece derecenin altına gelecek. Lira liranın altına gelecek şekilde yazdıktan sonra burada hep doğru orantı vardır bir kere. Daire grafiklerinde unutmayınız. Çaprazdakiyle çarpılır, yandakine bölünür. Hiçbir şey yapamıyorsanız bunu yapabilirsiniz. Yani 60 ile 6000'i çarpalım. 360 yazıp 3 0 atacaktık. Fazla yaptık. 360.000. Sonra onu 90'a bölelim. 36 bölü 9 4000 olacak. Doğru cevap. Bir ailenin belirli bir ayda yaptığı giderlerin toplam giderler içindeki yüzdelik dağılımı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu tabloyu daire grafiğinde gösterildiği zaman gıda için yapılan giderleri gösterenin daire dilimi hangisi olur? Yüzdesi verilerini açıya dökmenin yolu 360'ı yüzdelerle çarpmaktır. Gıdanın diğerlerinden farkı dediği için ilk önce gözüm gıdaya gitti. %30. %30 ise biz 360'ın %30'unu bularak açısının kaç olduğunu bulabiliriz. Çünkü açıya dökeceksek tamamı daima 360 dereceden yapılır. Yüzlük sistemde 30'uysa 360 sistemde de %30'udur. 360'ın %30'unu bulmak istiyorsanız 30'la çarpıp 100'e böleceksiniz. Yani gıdanın açısının 108 derece olması gerekiyor. 108 derece olarak gösteren tek şık da Adana olarak bize bakıyor. Diğerlerini bulmaya da gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani ilk şıkta hiçbiri 108 göstermemiş. Dolayısıyla cevap Adana. Evet, gelelim son sorumuza. Bugün çözeceğimiz Kurban Bayramı'nın için satmış olduğu hayvanların dağılımı ile ilgili bir daire grafiği var. Bunu çizgi grafiğine dökmemizi istiyor. Hangisi olabilir diye. Burada şuna bakabiliriz. Sayılar belli değil. Sadece açıların birbirleriyle olan ilişkisinden yola çıkarak hayvanların sayısını tahmin edebiliriz. Mesela koyun 200 dereceyken keçi 100 dereceymiş. Bu ne demek oluyor? O zaman koyun sayısı keçi sayısının iki misli olacak demek oluyor. Buna bakıyoruz. İlk önce ilk gözümüze çarpan veri o. Mesela burada koyun 25 iken keçi 50 göstermiş. Tam tersi olması gerekiyordu. Keçinin daha az, koyunun daha fazla olması lazım. Bakın burada koyun 50, keçi 25 olabilir. Koyun 50, keçi 25 olabilir. Buna bakıyorum, koyun 15, keçi 50 olamaz. Cevap ya Bursa ya C. Burada bize o zaman belirleyecek olan rakam, sayı kim olacak dersiniz? İnek. İneğin Sayısına da bakın şurada 15 demiş. Burada da 10 demiş. Burada sayısıyla uğraşana kadar şunu da yapabilirsiniz çocuklar. Bakın 50 koyun, inek 10. 5'te biri 50, 10, 50'nin 5'te biri. O zaman koyunun açısı 200 iken 200'ü 5'e bölün. İneğin açısının 40 olması gerekiyordu 10 olması için. Dolayısıyla bu da değil. O zaman doğru cevabımız Bursa olarak bize bakıyor. Diğerlerini bulmaya gerek kalmadan da sorunuzu böyle açıların birbirleriyle olan ilişkisinden şık eleyerek yapabilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.